Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynayacağız. Evet. Önce ben yanlış isme girdim. Evet, hemen girelim. İsmimizi girelim. Ben şey oldu, server bu değil. Evet. Bu arada yakında premium almayı düşünüyorum arkadaşlar. Söyleyeyim. Play.son.com. Evet. Yani şifreme bakabilirsiniz. İsterseniz girebilirsiniz. Şunu sesi kapatalım. Evet, Hunger Games'e gidelim. Siz de iyi olmuyor ama. Gidelim bakalım. Hayır. Hadi bakalım. Müsait. Şöyle basalım. Bakalım burada. Basılı tutalım. Arkadaşlar basılı tutarsanız daha çabuk şey yaparsınız. Böyle mal mal böyle basar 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 gir gir gir. Ya falan olsun. Çabuk girmem lazım buraya. Son oyuncu da VIP'lik çok süper ya. Ama para vermez ki. İnsan gibi oynayayım. Abraks yok mu? Abrak yoksa o zaman girelim buna. Evet arkadaşlar, bu ilk videom. O yüzden yani bu anı da görüyorsunuz. 478 Hunger Games'te tecrübeliyim. İlk önce o yüzden Hunger Games serisi çekeyim dedim. Yani uzun zamandır da Hunger Games oynamadım. Bu arada parkurda neden bu kadar kötüsün diyenlere hiç sözüm yok. Gerçekten kötüyüm. Bir iki kere bitirdim. Bu Vayra'yı da çok iyi şey yapıyor ya. Adam şeyler çok süper. Hah. Arkadaşlar burada size bir taktik vereyim. Burada altına değil de burasına çıkmanızı tercih ederim. Küçük de olsa oraya çıkın. Neredeyim ben? Neredeyim? Şuraya mı gitsem ki? Ben buradan gittiğimde hep geberiyorum ya.
Abi al bir bakalım yine. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Ha, onu kaptırdık o chest'i. Salak almadı. Chest gitti. Sonra şurada var. Ha. Anne. Anne. Lan şerefsiz. Ben abi ya bu işe bak ya. Lanet olsun ya. Hep böyle oluyor ha. Tek kişi girerse ne olacağı bu zaten. Hı, girdik. Bu arada hep bana tutturuyorlar ya. Hı, sonuncu da. Baksanıza sohbeti hep ban. Hep ban şeyleri görüyoruz arkadaşlar. Demek ki hile kullanan çok. Hepsi de hile sebepli banların. Abi. Bu SG Highway süperdi ya. Aynen hatırlıyorum, bir tane yol vardı. Orada chest vardı. Onun yanında bir tane ev var. Evin yanında hayvan gibi bir sürü chest vardı, hatırlıyorum. Orası mı? Ya orası değil ya. SG Highway'i karıştırdım. Ben burada diamond kılıç yapmıştım. Hatırlıyorum. Pro. Ortaya mı gitsem ki? Ortaya dalsam mı acaba? Dalayım mı ki lan? Arkadaşlar şimdi dalacağız ortaya. Ortaya da dalmamak keyif. Hadi koş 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 koş. Aha chest. Lanet olsun, bir şey yok. Evet. Hadi. Şimdi de şurada chest alalım abi. Bir şey çıkmadı ya. Arkadaşlar yakında yeni video gelir. Yani hiç yapmayın. Oo, konuşurken az daha chest'i kaybediyordum ya. Diamond.
Evet, burayı biliyorum arkadaşlar. Böyle şeyler var. Zehirliyse artık gitsin. Ha, burada da bir sürü chest vardı. Tam iron kılıç yapabileceğim. Burada vardı. C4, C4 işe yarar. Takalım. C4 ile kaç kişi alıyorum arkadaşlar. C4 gereksiz diye hiç atmayın. Of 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 of. Asıl gerekli şeyler bunlar. Hop. Sonra kılıç yaparız. Kan kılıç var. Tamam. Altın yani altın değil, ne altını? Şey kılıç yaparız. Hadi git lütfen içeri gir. Sen gel gel. Lan. Yay. Var. Of, alır ki şimdi ben. Yemek içelim. Yemek içelim. Biraz şey oldu da. Tebrik cümle. İki kişi birden alma keyif. Ha. Ha ha ha. Ha. Öl bakayım öl. Ha, bana problem değil. Gel gel. Ay ölmeyeyim yani. Hı. Ölürsem lanet olsun. Huh. Son anda kurtuldum ha. Buralarda da chest vardı. İyi ki şansım yoktu arkadaşlar yani. O yüzden yoksa almıştım yani. Ve şimdi Şimdi de normal. Benim normal şansım gibi bir şey. Derine bok yarıyoruz artık ya. Şimdi. Çare yok. Ha, bari yağış yapalım da korksunlar. Kaçsınlar diye yağış yapalım. Abi. Yani gereksiz şeyleri atalım. Bu, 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 what, what. Tamam. Şu aralarda şeyine pistonlar, piston yok. Abi ya. Hep almışlar ki. Stas, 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 stas. Burada da vardı diye hatırlıyorum. Bu araba mıydı? Bu araba değil. Burada var mı? Oo, o, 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 o. Hadi bay bay. Lan! Lanet olsun. Lanet olsun sana lan. Lan sana lanet olsun. Bakayım kaç dakika olmuş be. 11. İyi var ya. Evet, ilk videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz arkadaşlar.